Merhaba arkadaşlar, konu anlatımı olarak limit ve süreklilik konusuyla devam edeceğiz. Bu konudan A Y T'de iki tane soru geliyor. Ee, tabii bu konuda başarılı olabilmek için ön bilgi olarak fonksiyonlar konusunu bilmek gerekiyor. Fonksiyonlarda özellikle grafiği verilen bir fonksiyonda bir noktanın görüntüsünü bulmayı bilmemiz gerekiyor. Ee, yine parçalı fonksiyonlarda bir noktanın görüntüsünü bulmayı bilmemiz gerekiyor. Tabi çarpanlar ayırmada iki kare farkıdır, tam kare açılımı gibi tabi çarpanlar ayırma bilgisine de sahip olmakta fayda var. Evet, öncelikle soldan yaklaşma, sağdan yaklaşma kavramlarıyla başlayalım. Oradan da bir noktada e, limit nasıl bulunur onu e, görelim. Şimdi soldan yaklaşma demek ne demek? X A'ya soldan çok yakın değerler alarak yaklaşıyorsa X A'ya soldan yaklaşıyor denir. Yani bunu şöyle örnek verelim. Bir sayısal bir örnek verelim. Mesela pozitif bir sayı beş olsun mesela. Soldan yaklaşmak demek ne demek? Soldan yaklaşmak demek sayı doğrusunda beşin solunda kaç var mesela? dört var, üç var, iki var, bir var. Ama ne diyoruz? Çok yakın değerler alarak yaklaşıyorsa. Mesela beşe çok yakın değerler. Mesela dört yakındır. Daha yakın bir değer dört virgül dokuz mesela. Daha yakın bir değer dört virgül doksan dokuz veya dört virgül dokuz dokuz dokuz. Bakın biz ne yapıyoruz? beşin solundan gelerek beşe çok yakın değerler alarak yaklaşıyoruz. İşte buna ne denir? Soldan yaklaşma denir. Yani biz ne yapıyoruz? beşe soldan yaklaşıyoruz. Tabi negatif bir örnek de verebiliriz. Mesela eksi iki olsun. Eksi ikinin solunda ne var? Eksi üç var. Şimdi eksi ikiye soldan yaklaşmak demek. Eksi ikiye en yakın mesela eksi iki virgül ne var mesela burada? bir var. Biraz daha yaklaşırsak eksi iki virgül sıfır bir var. Eksi iki virgül sıfır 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 bir var mesela. Yani biz burada eksi ikiye soldan çok yakın değerler alarak yaklaşmamıza adı üstünde soldan yaklaşma denir. Peki sağdan yaklaşma demek ne demek? Bu da ona benziyor zaten. Yani x a gibi bir sayıya sağdan çok yakın değerler alarak yaklaşıyorsa x a'ya sağdan yaklaşıyor denir. Mesela a'ya bir değer vereyim. üç vereyim ben mesela. Biz bu üçe sağdan nasıl yaklaşırız? Mesela iki sağdan geldiğimiz zaman iki üçe yakın. Biraz daha yakın olsun diyorsak ne olabilir? Mesela iki virgül dokuz olabilir. Biraz daha yakın diyorsak iki virgül doksan dokuz, iki virgül dokuz dokuz dokuz. Yani dokuz dokuz diye yazdığımız zaman aslında biz üçe sağdan gelerek çok yakın değerler alarak yaklaşıyoruz. Yani üçten küçük bir değerden başlayıp büyüye büyüye üçe doğru yaklaşıyoruz. Evet, yani şimdi peki soldan limit demek ne demek?
X A'ya soldan çok yakın değerler alarak yaklaşırken fx B gibi bir sayıya çok yakın değerler alarak yaklaşıyorsa B değerine fx'in x eşittir A'daki soldan limiti denir ve limit x giderken A'ya soldan fx eşittir B şeklinde gösterilir. Yani tabii biz bunu grafik olarak nasıl gösterebiliriz? Mesela A sayısı burada olsun. Yani bu mesela soldan yaklaşırken x A'ya soldan yaklaşırken bunun yaklaştığı değer B olsun. Evet. O zaman bu fx fonksiyonunun A'daki A'ya soldan limiti B oluyor. Tabii biz bunu daha ayrıntılı bir şekilde göreceğiz. Yani neden B olduğunu. Fakat dikkat ettiyseniz burada e, limiti derken biz y değerinde e, kastediyoruz. Yani x değeri olarak bir sayıya yaklaşırken aldığı değer bizim için limit oluyor. Ve tabii burada yaklaşmak önemli. Yani mesela x yaklaşırken y'nin yaklaştığı değere soldan limit deniliyor. Veya şimdi sağdan limitte x a'ya sağdan çok yakın değerler alarak yaklaşırken fx b'ye çok yakın değerler alarak yaklaşıyorsa b değerine a'daki sağdan limit denir. Ve limit x giderken a'ya sağdan fx eşittir b şeklinde gösterilir. Yani bu ne demek? Biz bunu şöyle grafik olarak göstersek, şöyle bakın. Mesela burası a olsun. Bunun içinin dolu ya da boş olması önemli değil. Bu sefer içini dolu yapalım. Yani bu fx fonksiyonu x a'ya sağdan yaklaşırken bunun yaklaştığı değer b'dir. Yani bunun sağdan limiti b'dir. Yani peki neden limiti b'dir? Biz bunu örnek üzerinde daha iyi göreceğiz. Şimdi tabii bir noktada limitinin olması için sağdan ve soldan limitlerinin eşit olması gerekiyor. Bu önemli. Yani eğer soldan ve sağdan limitler eşitse bu eşit oldukları değere A'daki limit denir. Eğer A'da A'ya sağdan ve A'ya soldan limitler eşit değilse fx'in x eşittir A'da limiti yoktur denir. Yani bir noktada limitinin olması için ne gerekiyormuş? Soldan ve sağdan limitlerinin eşit olması gerekiyormuş. Şimdi tabii limitin ne olduğunu biz biraz daha ayrıntılı bir şekilde görelim. Mesela diyor ki bu soruda fx'in grafiği verilmiş. üçe soldan limit, üçe sağdan limit, bir de üçteki limiti fx'in, bunların toplamı kaçtır diyor. Evet. Şimdi peki üçe soldan limit kaçtır? Yani şunu ayrıntılı bir şekilde görelim. Limit x giderken üçe soldan limit ne demek?
Şimdi üçe soldan demek, biz x üçe soldan çok yakın değerler alarak yaklaşırken bunun görüntüsünün yaklaştığı değere soldan limit denir. Yani limit aslında bu fonksiyonun görüntüsünün yaklaştığı değerdir. Şimdi biz şöyle bir inceleyelim bakalım. Şimdi soldan yaklaşacağız ya. Mesela ikiden bir bakalım. ikinin görüntüsü diyelim ki üç olsun. Yani f iki kaç olsun? üç olsun. Tabii fonksiyonlarda görüntüsünü bulmayı öğrenmiştik, görmüştük. Yani mesela ben ikinin görüntüsünü bulmak için ne yaparım? Şöyle grafiği kestiririm, y'sine bakarım. ikinin görüntüsü diyelim ki üç olsun. Şimdi biz ne yapacağız? X üçe soldan yaklaşacak. Çok yakın değerler alacak. Mesela iki virgül dokuz, f iki virgül dokuz diyelim ki kaç olsun? Mesela şöyle baktığımız zaman iyice yaklaştık. Bunun görüntüsü kaç falan oluyor? üç virgül dokuz gibi bir şey olsun. Mesela f iki virgül dokuz dokuz diyelim kaç olur o zaman? Mesela üç virgül dokuz dokuz. Biz iyice yaklaşıyoruz artık. Mesela f de iki virgül dokuz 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 diye gitse. Bu da üç virgül dokuz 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 diye gider. Dolayısıyla şimdi bakın buraya dikkat edin. Mesela ben üçe soldan çok yakın değerler alarak yaklaşırken bunun görüntüsünün yaklaştığı değer kaçtır? Bakın üç, üç virgül dokuz, üç virgül doksan dokuz. Bu kaça yaklaşıyor? dörde yaklaşıyor. Yani bunun dört değerini alma zorunluluğu yok. Yani limit kavramı yaklaşmakla ilgili. Yani ben üçe soldan çok yakın değerler alarak yaklaşırken bunun yaklaştığı değer limiti oluyor. Dolayısıyla üçe soldan limit kaçtır diyebiliriz? dörttür diyebiliriz. Evet. Şimdi üçe sağdan limiti bulalım. Şimdi buna dört dedik. Evet. Peki üçe sağdan limit kaçtır? Limit x giderken üçe sağdan limit kaçtır? Şimdi biz yine üçe sağdan bir sefer yaklaşırken mesela dörtten bakalım. dörtgen diyelim ki kaç olur bu? Yani diyelim ki mesela dörtgen dört buçuk olsun. Yani iyice yaklaştığımızı düşünelim. Mesela üç virgül bir olduğunu düşünelim. O zaman diyelim ki f üç virgül bir eşittir. Evet, şu kısma dikkat edelim. Mesela üçe çok yakın sağdan yaklaştığımız zaman bunun değeri diyelim ki dört virgül bir olsun. dört virgül bir. Mesela f üç virgül sıfır bir diyelim ki dört virgül sıfır bir olsun. Mesela f üç virgül sıfır sıfır bir mesela diyelim ki dört virgül sıfır sıfır bir olsun. Yani biz burada bakın şuraya dikkat edin grafiğe.
Yani ben üçe sağdan çok yakın değerler alarak yaklaştığım zaman bunun değeri de dörde yaklaşıyor. Evet. Dolayısıyla üçe sağdan limiti de dörttür diyebiliriz. Yani burada tabii soldan ve sağdan limitleri eşit olduğu için üçteki limiti de dörttür diyebiliriz. Peki yani şimdi her limit sorusunu böyle mi çözeceğiz? Hayır. Yani böyle ayrıntılı bir şekilde yok ondalıklı falan bakarak çözmüyoruz tabii. Peki nasıl düşüneceğiz? Şimdi bunu şöyle düşüneceğiz. İki türlü düşünme şekli var. Mesela üçteki şimdi grafiğimiz şöyle bir şey. Mesela burası üçgen, burası dört. Şurası da beş. Şimdi bunu nasıl düşüneceğiz? Şimdi mesela limit x giderken üçe soldan limitinin kaç olduğunu bulmanın iki yolu var. Birincisi mesela üçe soldan limit denildiği zaman üçün hafif öncesinden bakacağız. Yani hafif öncesinden tık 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 grafiği kesip ondan sonra şöyle karşılığına bakacağız. Yani üçün hafif öncesine baktığınız zaman bu kaça yakın? dörde yakın. Yani hafif öncesinden baktığın zaman bunun limitinin dört olduğunu bu şekilde bulabilirsin. Fakat şöyle mesela normal görsel olarak hani ben şahsen şöyle bakıyorum. Diyelim ki şuradan soldan şu şekilde grafik üzerinde bir cisim şu tarafa doğru yaklaşıyor. Tabii şimdi cisim böyle yaklaşırken yani mesela bir asansörü düşünün. Mesela asansör yükselirken e, daha çok katları artarak gider değil mi? Yani şimdi burada önemli olan bu fonksiyonun grafiğinde y değeridir. Yani şimdi mesela bu cisim üçe doğru yaklaşırken şu grafik üzerinde yolculuk nereye? Yani biz buna tabii espri olarak yolculuk nire sorusunu soruyoruz. Yolculuk nire? Yani bu cisim şu grafik üzerinden şu şekilde yaklaşırken bunun yolculuğu nire? Yani yolculuk nire derken yani bunun buradan giderken y olarak yani üçe yaklaşırken yolculuğu y olarak kaça? Yani bu böyle giderken üçe çok yaklaşırken bunun yolculuk dörde doğru. O zaman üçe soldan limitinin dört olduğunu bu şekilde söyleyebiliriz. Aynı şekilde mesela üçe sağdan limiti bulmanın da iki yolu var. Mesela limit x giderken üçe sağdan limit denildiği zaman şimdi ben bunu iki türlü bulabilirim. Yani üçe sağdan limit derken üçün hafif sağından şöyle tik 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 hafif sağından şöyle yukarı grafiği kestirip de baktığım zaman bunun dörde yakın olduğunu görüyorum. Yani bunun limitini bu şekilde de bulabilirsiniz. Ama Ya tabi biraz daha profesyonel olarak yaklaşırsak, yani şu şekilde, yani görsel olarak sağ taraftan bu grafiğin y'si kaça doğru gidiyor? Yani mesela ben buraya bir cisim yerleştirsem, cisim grafik üzerinden hareket etse, şimdi sağ taraftan gelirken grafik üzerinde bunun üçe doğru giderken yolculuk nere diye sorarsanız, bunun sağdan ağrı giderken üçe çok yaklaşırken yolculuğu dörde doğrudur. Dolayısıyla üçe sağdan limit dörttür diyebiliriz. Tabi burada üçe sağdan ve soldan limitler eşit olduğu için limiti de dörttür diyebiliriz. Evet, yani şimdi tabi burada önemli olan soldan ve sağdan limitlerinin de nasıl bulunacağını bilmektir. Şimdi dolayısıyla mesela şu örnekte görelim. Böyle bir grafik verilmiş. Buna göre ikiye soldan limit artı ikiye sağdan limit artı f iki kaçtır bulalım. Şimdi ikiye soldan limiti bulmanın iki yolu vardı. Mesela şöyle bulabilirim. ikinin hafif solundan tık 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 grafiği kestiririm. Bunun y'si kaça yakın ona bakarım. Dolayısıyla ikiye soldan limitinin üç olduğunu söyleyebilirim. Fakat ikiye soldan limiti bulmanın başka bir yolu mesela şu şekilde buradan bir cisim şöyle soldan yaklaşıyor grafik üzerinden. Baktığın zaman bu grafik üzerinden bu cisim hareket ederken ikiye doğru yaklaşırken yolculuk nereye doğru gidiyor? Yani bunun yolculuğu soldan ağrı gelirken yolculuk üçe doğru. Yani şöyle aslında biraz tecrübe kazandığımız zaman yani bu ikiye soldan limitinin grafiğin şu şekilde üçe doğru gittiğini de görebiliriz. Peki ikiye sağdan limiti nasıl bulacağım? Yine iki türlü de bulalım. Mesela ikinin hafif sağından tık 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 grafiği kestirip baktığınız zaman iki olduğunu söyleyebilirsiniz. Ee, ama şöyle de bakabilirsiniz. Yani şurada mesela bir cisim var. Bu cisim bu grafik üzerinden hareket ediyor. Yolculuk nere? Yolculuk nere? Sorusunu sorduğunuz zaman yani bu cismin sağdan ağrı giderken ikiye doğru yaklaşırken yolculuğu ikiye doğrudur. Değil mi? Mesela sağdan bunun yolculuğu ikiye doğrudur. O yüzden de bunun limitinin iki olduğunu söyleyebiliriz. F iki kaçtır peki? F iki de yedidir. Evet, bunların toplamı da kaçtır? on ikidir diyebiliriz. Tabi burada mesela limiti var mıdır ikide? Yoktur. Limiti olmadığı için soldan ya da sağdan limitler bize sorulmuş.